Herkese merhabalar. Şubat ayı çorba serisinin ilk çorbası Altın Çorba. Hem bağışıklığınıza iyi gelecek hem de çok seveceğinizi düşündüğüm bir çorba. Hem besleyici hem de çok lezzetli. Öncelikle bunun için bir tatlı patates, bir havuç, bir soğan ve yarım karnabahara ihtiyacımız var. Karnabaharın yarısını üstünü süslemek için, yarısını da çorbaya katmak için kullanacağız. Tüm sebzelerimizi doğradıktan sonra diğer malzemelerimizi hazırlıyoruz. Bir limon, zencefil ve baharat karışımı. Baharat karışımının içeriğini açıklamalarda bulabilirsiniz. Ardından köri karışımını da hazırlayıp çorbayı yapmaya geçiyoruz. Soğan ve sarımsağımızı iyice kavurduktan sonra tüm diğer malzemelerimizi ekleyip suyunu ilave ediyoruz ve kaynayana kadar pişiriyoruz. Bu arada üstü için ayırdığım karnabaharları zeytinyağı, İtalyan baharat karışımı ve tuzla birlikte airfryer'a atıyorum. İyice kızarana kadar pişiriyorum. Bu arada tüm pişen sebzelerimizi blenderdan geçiriyoruz. Bir tabağa aldıktan sonra üzerine kızarmış karnabaharları ekliyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Görüşürüz.